Arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle beraber bataklık oyunu oynuyoruz. Allah. Öldüm. Arkadaşlar, bazı tehlikeli yerler var. Böyle çamurlu yerler. Bunlara sakın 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 ama sakın basmamalısınız. Çünkü gerçekten gerçek hayatta bir kabus. Şu anda ben zıpladığım için ölmüyorum. Ama bakın işte aynen böyle gidersiniz, boğulursunuz sonra. Anında ölürsünüz. Ben bir farklısını açayım. Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben bir buraya geldim. Şimdi sanırım ne? Arkadaşlar, ne olduğunu anlayamadım. Heh. Normal moda geldim. Tut. Bu da itmek sanırım. Arkadaşlar, bu öyle gizemli bir yer varmış. Çukur. Var çukur. Alan var. Arkadaşlar, çukur. Böyle sizi yiyor. Buradan kurtulmanız lazım. Ay, altım çok kötü oldu hemen. Burada da yıkanıyoruz sanırım, yanlış düşünmüyorsam. Bu neymiş? Parıltılı şimşek. Ulan bu tam bir slime. Vıcı vıcı. Arkadaşlar, sahiden slime seven var mı? Bir de arkadaşlar, ben bir çoğu video yüzümü göstermeden yapacağım. Çünkü ben yüzümü göstermeye pek alışık değilim. Zaten de göstermek istemiyorum. Ay, vıcık vıcık oldum. Neyse. Jöle. Jöle.
Jöle çok katıymış. Ben çıkacağım. Ben böyle direkt çıkıyorum. Hadi ben şuraya gelsem tamamdır. Arkadaşlar bakın. Alan derken ona anlamı space oluyor. Ya ama aslında eğer böyle bataklıklara basarsanız direkt yutuyor. Yani hiç çıkma şansınız yok. Orman tesisleri. Abi direkt yuttu. Eyvah. Sakin sakin. Dur. Hulk smash. Hulk smash oldu. Evet. Lav bataklıkları en kötüleri arkadaşlar. Burada yanmazsınız ama burada ölürsünüz, ölür. Ay, dur dur. Çok az canım kaldı. Abi şu anda ellerimden lavlar fışkırıyor. Çok parlağım şu an. Hemen şuradan banyomuzu yapalım. Bir de arkadaşlar bir gün bir videoda buradan bir çıkıntı vardı şöyle. Orada bir tane gizemli yer vardı. Ben bir tane videoda izlemiştim. Yazanın neresi olduğunu hatırlayamıyorum. Şimdi buradayım. Bal. Adam ölüyor. Aynen. Bal. Balı severim bu arada. Her tarafım bal olsun. Yüzüm de bal olsun. Ondan sonra çek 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 çek. Ben balı çok severim çünkü. Baldan çoğu zaman da yiyemiyorum tabi. Sanki bana bir yavaşlama geldi be. Islak beton. Ey. Arkadaşlar sakın buna girmeyin. Çünkü burada eğer buna girerseniz direkt sizi beton yapar. Hatta boğar bile.
Bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bunlar sizler için çok çok tehlikeli. Özellikle de orman bataklığı direkt yuttu resmen. Şimdi ne? Yoğun koyuz. Yoğun bataklık. Bu da değişik bir şeymiş ha. Çatlak çamur. Arkana atlayayım. Bunu üstünde yürüyünce çok pek de zarar vermiyor da ben yine de bir çıkayım. Her tarafım kir içinde kaldı. Benim yüzüm ballı oldu şu anda. Hemen gidelim. Banyo yapalım. Arkadaşlar biraz sonra da o şu karşıda bir tane de obiler var. Obi var. Onları yapacağız. Hı? Çatlak çamuru da denemiştik. Bu nasıl? Bu da pek yemiyor sanki. Üstünde de bog yazıyor. Onu da denemiş olduk. Yani şu anda her tarafın object ne? Sanırım bu da üstünde yürüdüğümüz bir tane bataklık türü. Ben neyse bulamadım. Daha doğrusu orman çamuru. Abi. Çok hızlı gidiyorum ama beni çok çok hızlı yutuyor, pardon. Abi var ya, bunda direkt ölürüz. Arkadaşlar hiç yalan değil. Özellikle de bunlar bebekler için çok tehlikeli. Yumuşak kıyız. Allah, burada da boğuluruz.
Adam ne yapıyor be? Emotesi açmışsın. Burada iki tane sıvı diye bir şeyler yazıyordu. Sanırım bunlar gelmiş. Mire ne alaka? Ben aslında Mire'den bir şey anlamadım ama değişik. Bu neymiş? Islak çamur. Abi ya. Bunda direkt ölürsün zaten. Daha iyi. Daha iyilerini istiyorum. Yoğun dokunma. Oha lan, şurada Spider-Man şey mi var? Gözüme hala daha bir şey olmadı. Benim en sevdiğim bal oldu. Sabun. Sabun da çok tehlikeli bu arada. Ama tabii sabun da önemli. Ya sabundan bataklık mı olur be? Ama sabun da tabii bizim kişisel insanlarımız için önemli. Bu ne ya? Bunun bataklık olduğundan şüpheliyim. Tam olarak sadece bir delik mi? Tam anlamıyla bence. Dünyadan aşağı düştüm. Allah sizi ne yapmasın ya. Oyun çok sarı şakacı. Bulamaç. Abi direkt yuttu. Hareket edemiyorum. Abi bulamaç direkt yuttu beni az önce. Bu ne? Kar. Kar da severim. Ay, çok soğuk bu arada. Şu anda donuyorum. Oh, kafam da değsin, bu kadarı bana yeter. Aha, kafam da geldi. Şimdi çık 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 çık. Her tarafım dondu. Arkadaşlar, daha fazla Roblox videolarını istiyorsanız hemen yorumları yazın. Islak quiz, ıslak bataklık.
Abi bu direkt yuttu. Bu ıslak çamurdan daha tehlikeli. Islak bataklıkmış. Kuru Queens. Yani kuru bataklık. Bu var ya bildiğimiz değişik bir kum. Seçme sana okunmuş. E bu ne o zaman? Kum da değişik. De ben havada uçuyormuş gibi hissediyorum bazen. Bu neymiş? Yalnız ben çok kirlendim. Bir banyo yapsam iyi olacak. Şöyle içine girelim. Oh, yeniden öldüm. Seçmeyi de denedik. Hedef. Bu da sanırım kömür gibi bir şey. Ama kömür bataklıkları çok tehlikeli çünkü sizi eğer bir tane ateş gelirse yakabilir. Bu oyun neden bu kadar tehlikeli şeyler yapıyor? Parıltılı ki. Kişisel bakımımız çok önemli arkadaşlar. Sakın kilden yapmayı unutmayın. Tamamı mı girsin içeriye? Başım da girsin, ondan sonra çıkacağım. Başıma da değdirdim. Şimdi çık. Kişisel bakımımız güzel olur. Abi çık ya. Evet. Bu ne? Çamur. Bu bildiğimiz çamur herhalde. Bunda sürekli batıyor muyuz? Bunda boğulma var mı? Dur bir bakalım boğulacak mıyız? Evet, boğulmuyoruz. Çünkü boğulmamam da lazım tabii. De ben az önce neden çıkamadım ki?
Şimdi hemen yıkanalım. Yıkanalım da. Bıcı bıcı yapalım. Şimdi karşıdaki obiye gidiyorum ben. Sizlerden görüşürüz. En tehlikelisi de lav oldu benim için. Bir de az önce kelimenin tam anlamıyla delik oldu. Hop. Abi parkurlar bizim işimiz be. Hiç mi utanmıyor? Aa, bataklık. En sevmediğim şey. Abi üstüne çıkayım bari. Bari. Allah sizi ne yapmasın. Yukarıda bir şey daha mı var? Ne değişti şimdi? Sanırım buradan da obby yapacağız. Eyvah! Bu ne tehlikeli bir şey. Abi bu direkt beni yuttu. Oraya gitmemiz lazım. Şöyle bir rahatımı yapayım. Obiler bizim işimiz abi. Bataklığa batıyoruz, sonra da çıkıyoruz yani. Bunda bir şey yok ki. Bu şimdi benim KTH'm iğrenmiştir. Kesin iğrenmiştir. Kesin. Acaba benim tablet kasıyor mu be? Şuradaki adam gidemiyor ya. Bakalım bir başarım kazanacak mıyım? Burası neresi ya? Kaç dakika olmuş? 11. Oh my god! Bu ne? Aa, sol altta başarım kazandım. Burada sonsuzda eğlen bir ekran var. Burayı inmesem ben olur mu? Burada ne var? Çamurlu yer. Şurada, orada da sonsuzluk var sanırım. Aynen, oyunun haritası bu kadar. Arkadaşlar sanırım o gizemli yer gitmiş. Oraya artık hiçbir şekilde varamayız. Burada sonsuzluk var çünkü. Sanırım bunun için eski güncellemelere gitmemiz lazım.
Oyunun gizemi var çünkü. Bir gün belki video çekerim. Video çekmeyi de isterdim zaten. Aman sizi çok seviyorum. Yıkanayım tabii ki. Arkadaşlar, ben sizi çok seviyorum. Lütfen bu video için like ve abone olmayı unutmayın. Siz. Belki bir gün canlı yayın da açarım, ne bileyim. Sizleri çok seviyorum. Bu video için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Acaba kapatsam mı? Neyse, hadi görüşürüz.